Selamünaleyküm. Şep Sefa Hatun Camii'nden tarihi yolculuğumuz başladı. Ne tarafa doğru? Eminönü tarafına doğru. Sağımızda hemen İ M Ç blokları, önümüzde ise bizi bir tarih bekliyor. Gerek yapıları, gerek yaşanmışlıkları ile beraber güzel bir tarihe yavaş yavaş tanıklık edeceğiz. Evet, akşam üzeri saat dört. Güneş olabildiğine parlak, hava olabildiğine temiz. Neden temiz? Çünkü hemen sol tarafımızda deniz bulunmakta. Evet, bu bölgede genellikle Anadolu yakası, yani Anadolu tarafından gelen, Anadolu'dan gelen illerin, e, insanların gelip buradan alışveriş ediyorlar. Ne tür alışverişler? Bu bölgede genellikle dikiş makinesi, gerek sanayi şekilde kullanabilecekleri, gerekse evlerinde kullanabilecekleri sanayi şeklinde dikiş makineleri, işte tarlalar için su pompaları, işte hortumlar, ne ararsanız <laughs> onu alabiliyorsunuz. Bu bölümde görmüş olduğunuz yerde yedi Emin. yedi Emin dediğime bakmayın, insanların araçlarını hacizlemiyorlar. Burası İstanbul Trafik Vakfı'na ait, bu hani yol kenarlarında arabamızı park ediyoruz ya, olmadık yerlerde. Ondan sonra gelip çekiyorlar ya, işte oraya ait bir otopark. Bakın şu anda bir araç geldi. Çekilmiş bir vaziyette. Tabii neden? Yanlış park etmese hiçbir şey olmayacaktı da işte maalesef kurallara biraz, kuralları daha doğrusu biraz tanımayan bir milletiz. Hani derler ya, kural ne için kurulmuştur? Çiğnenmek içindir diye. İşte öyle bir milletiz biz. Biraz daha zamanımız var kurallara riayet etmek için. Yavaş yavaş, çünkü yavaş yavaş değil aslında, hızlı bir şekilde gelişiyoruz artık. Artık insanlar birazcık daha bilinçli olacaklar, değil mi? Lütfen trafik kurallarına uyalım. Trafik polislerimizi zor durumda bırakmayalım. Kazalara vesaire sebebiyet olmayalım derken, evet, burada esnafımız havuç suyu büyük beş lira. Vallahi iyi. Fiyatı iyi. beş liraya organik havuç suyu içiyorsun. Bakın burada şeyler yirmi beş lira cevizler. Evet. Bunlar da ince kabuk gibi, evet. Çuval çuval ülke şey memleketinden getirip satıyorlar işte. Esnafa bir kazanç kapısı. Kendi bahçelerindeki bulunan ceviz ağaçlarından cevizlerini toplayıp getiriyorlar. Bu bölgede bu şekilde ikinci el eşya alabileceğiniz, bakın ayakkabılar, işte ne bileyim ceketler, gömlekler alabilecekleriniz yerler var. Lakin bunları genellikle göçmen arkadaşlar kullanıyor. Çünkü neden? Zaten adamlar göçmen, paraları yok, bir şeyleri yok. Gelip buralardan alışveriş edebiliyorlar.
Bu da güzel bir şey. Yani ucuza giyim eşyası bulabilecekleri yerler. Evet, Osmanoğlu tarihi gelen lezzet, tarihten gelen lezzet. Tarihi bir lezzet de burada. Bakın kendi bahçelerinden toplamış oldukları ürünleri satıyor vatandaş. Şimdi buralar neden kalabalık değil? Buralar çünkü birazcık daha imalathane kesimleri. Bakın her şey binada, her binada işte dericisi var, ne bileyim işte çeşit çeşit iş kollarında çalışan insanlar var. Şimdi daha paydası olmadığı için ve bu bölgede fazla alışveriş merkezi, yani böyle dükkanlar olmadığı için şu anda kalabalık değil. Lakin birazdan kalabalığın gözüne gireceğiz. Kalabalığın gözüne gireceğiz. Yani içine gireceğiz. Bu arada takipçimiz vallahi yakaladı bizi. Abi her yerde tanınıyoruz ya. <laughs> Şaka bir yana, evet, devam ediyoruz. Evet, yavaş yavaş mağazalar çoğalmaya başladı. E, haliyle insanlar da çoğalmaya başladı. Evet, pide. Geçen günkü videomda da söyledim. Ee, yiyecek her zaman, bakın burada da karşısında da hemen pideci var. Yiyecek her zaman önemli. Ee, insanlar çünkü yemeden duramıyorlar. Özellikle lezzeti yakaladığınız zaman her zaman bu iş olur diyorum. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Evet, istavrit. İstanbul'da tam balık zamanı. Özellikle istavritler artık yağlandı. Artık tam böyle kıvamına geldi. Tavada, ızgarada her şekil yiyebilirsiniz artık. Evet. Şöyle geçelim. Burada karakol var çünkü. Pilavcıların özellikle, yani nasıl diyeyim size, e, pilavların artık knorr mu katıyorlar? Ne katıyorlar bilmiyorum ama bu sokakta, tezgahta, bu tür büfelerde satılan e, pilavlar çok leziz oluyor. Bu arada Marmaray'ın bağladığı köprü burası da. Şimdi birazdan görürüz inşallah orası açıksa. Marmaray Köprüsü, eskiden böyle bir köprü yoktu burada. Bakın karşıdan Perşembe Pazarı tarafından Haliç'in üzerinden geçen köprü Marmaray Köprüsü. Çok güzel bir e, egzotiklik kattı bu bölgeye. Biliyorsunuz Galata Köprüsü, Unkapanı Köprüsü, Atatürk Köprüsü vardı burada. E, ondan dolayı bu da Marmaray Köprüsü olarak Haliç'in, yani diğer adıyla Altınboynuz'un üzerinde yapıldı. Marmaray tabii İstanbul ulaşımına müthiş katkı sağladı. Ee, İstanbul halkı artık rahat rahat, bakın şu köprüden bahsediyorum, şöyle gidiyor. Evet, bu köprü sayesinde artık insanlar e, Halkalı'dan biniyor, Gebze'de iniyor. Bu çok iyi bir şey. Eskiden Gebze'ye gitmek için ya şehirler arası otobüse binecektiniz veyahut da iki üç tane vasıta değiştirecektiniz eğer bu bölgede oturuyorsanız, Avrupa yakası tarafında oturuyorsanız. Ama şimdi bir biniyorsunuz, hop Gebze'desiniz. Evet, tarihi mekanlar artık yavaş yavaş önümüze çıkmaya başladı. Bakın halı, döşek, sedir, satış yerleri, battaniye. Özellikle şark köşesi yapmak isteyenler bakın bu sedirler. Böyle selamünaleyküm dayı, böyle şu ne kadara mal oluyor böyle? Ha? iki yüz lira, hiçbir şey değil. Evinizde iki yüz. Bundan üç tane olsa altı yüz liraya. Ha, minder iki yüz, komplesi üç yüz. Ha, üç yüz liraymış. Evet, dört parça. üç tane alsanız bundan bin iki yüz lira yapar. Pazarlık yapsanız bin liraya alırsınız Hacı abiden. Çok güzel bir şark köşesi yapmış olursunuz evinize. Vallahi aslında benim bir odam olsa da şöyle büyük bir oda, şöyle bir şark köşesi yapsam değil mi? Halılar falan assak ne güzel olur da. İşte artık İstanbul'da yaşadığımız için evler o kadar büyük değil. Bakın tarihi yapılar. Hepsi birbirinden güzel. Sokaklar. Evet, camiler bakın. Sokağın başından bir girdiniz. Beş tane cami minaresi. Allah'a şükürler olsun. Ah Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Evet, bu binada herhalde bir e, arıza var ki böyle bakın yukarıdan taş düşmesin diye. Bu arada Çakıl Taşı'nda çay bir liraymış arkadaşlar. İstanbul'da iki buçuk üç lira diyorlar çaylara. Bakın bir liraya da oldukça güzel bir yerde çay içebiliyorsunuz demek ki. Aa, bu şekilde gezmek, İstanbul'u tekrardan yaşamak benim çok hoşuma gidiyor. Ee, severek yapıyorum bu işi. Aslında boş boş da dolaşabilirim ama ben gezerken benim dilimden e, sizin de İstanbul'u görmenizi istiyorum. Ve Galata Kulesi tüm ihtişamı ile İstanbullulara bir tepenin ucundan göz kırpıyor. Evet, bu aralar sıklıkla moda olan bu ahşap sandalye ve masalar. Evet, ahşap.
Çok güzel bir görüntü sağlamış. Evet, kafelerde kullanılabilir aslında ya. Çok da güzel olur. Ne öyle? Padişah şeyi gibi artık bakıyorum kafelere böyle sanki padişah şeyi gibi, ne bileyim tahtı gibi böyle yaldızlı maldızlı şeyler var. Gerçi onlar da güzel ama bunlar daha doğal. Daha güzel durur gibi duruyor. Ama bunlarda da şimdi gençler değil mi? Ka- kafelere gelen gençler kalp yapar, isimlerini yazar. Değil mi? O tehlike de var. <laughs> Ama olsun, yine de güzel. Evet, burası da Perşembe Pazarı gibi. Bakın alet edevat satan dükkanlar var. Kilitçiler var. Nalburlar var, nalburiyeler var. Ah yine tatlı. Yine tatlı. <laughs> Yok anam yok, yemeyeceğim. Boğazımı tutuyorum. Şimdi siz bu videoları izledikçe diyorsunuzdur Cenk abi veya Cenk Bey, sen de amma cimrisin ya. Cimrilikten değil vallahi ya. Cimrilikten değil bu işler. Bakın burada bıçaklar. Evet. Özellikle Kurban Bayramı'nda buralardan gelip bakın kasap bıçakları, çeşit çeşit kılıçlar bile var. Ay maşallah. Evet, keserler, nargileler, kahve fincanları, teraziler, her şey mevcut burada. Şimdi yavaş yavaş Uzun Çarşı'ya doğru giriş sağlayacağız. Evet, hala göçmenler hala buralarda. Şimdi Uzun Çarşı'nın hemen arkasında, yani TAHTAKALE dediğimiz yer aslında esas adı Uzun Çarşı biliyorsunuz. Tahtakale'nin hemen arkasında bulunan sokakta burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait isparklar var. Burada rahatça arabanızı park edebiliyorsunuz. Ee, arabanız çizilmelere karşı bakın şu anda bir tane ispark görevlisi şey yapıyor hemen hop bakın yardımcı oluyor. Lakin şöyle göstereyim size. Galata. Lakin biraz pahalı. Evet, pahalı. Biraz indirime gidilmesi gerekiyor bunda. Burası da müthiş o meşhur çarşı. Şimdi insanların içine çok gireceğiz. Birazdan TAHTAKALE ana baba günü <laughs> olacak. Daha hala giremedik. Evet, esnafın oldukça bol satış yapabildiği, fiyatların olabildiğince uygun olduğu Tahtakale'ye birazdan gireceğiz. Burada ne arıyorsanız, ya aklınızdan ne geçiyorsa, musluktan tutun çiviye, vidadan tutun ne bileyim koli bantına, işte elektronik eşya, lambalar, ışıklar, fenerler, işte bahçe bahçeniz için, bahçeniz varsa bahçeniz için e, aletler, edevatlar, ne ararsanız var. Japon yapıştırıcıları, gözüme takılanları gösteriyorum, asma kilitler.
Ne bileyim fincanlar, <laughs> ne ararsanız var. Fiyatlar da diğer illere ve ilçelere göre oldukça uygun. Zaten biliyorsunuz tüm Türkiye'nin bu tür elektronik eşyası, hediyelik eşyası, oyuncakları, her şeyi buradan gidiyor. Bakın yine kilimlerin olduğu bölüme geldik. Birbirinden güzel el dokuması kilimler. Evet, oyuncakçılar, oyuncak evler. Oh, bizim çocukluğumuzda nerede? Nerede? Evet, Tahtakale Çarşısı yolu. Burası ticaretin kalbi. Yukarı çıkmayayım artık, yoruldum. Çünkü neden? Orası biraz yokuş, ondan dolayı yukarı çıkmak istemiyorum artık. Birazcık bayır aşağı gidelim değil mi? <laughs> Evet, esnaf. Oo, mis gibi. Nedir bu ya? Çörek otuymuş arkadaşlar, bakın. Çörek otu öğütme makinesi. Ben uzaktan kahve gibi geldi. Diyorum niye kahve kokmuyor? Meğersem çörek otuymuş. Ne ararsanız var. Radyo, bah, cep telefonu, gırla. Şimdi Mısır Çarşısı'na giden o dar ince uzun yoldayız. Evet, çörek otu bu arada. Selamünaleyküm. Reis, bu ne işe yarıyor bu? Derde deva diyor.
Yağını sabahleyin bir kaşık içiyorsun. Hani vücuduna her yerine faydası var. Şeker, kolesterol, tansiyon, mide, migren, eklem ağrısı, kas ağrısı.
Hepsi.
Sabah kalktığın zaman aç karnına bir tatlı kaşık.
Sabah kalktığında aç karnına bir tatlı kaşığı içtiğiniz zaman çörek otunun yağını çıkartıyor makine. Vallahi iyiymiş. Evet, rengarenk her yer. Yılbaşı da geçti ama demek ki bu ışıltıları kullanan, bu led ışıkları kullananlar var hala. Evet. Şıkır şıkır. <laughs> Bunun devamı arkadaşlar Mısır Çarşısı'na bağlanıyor. Tabii biz Mısır Çarşısı'na girmeyeceğiz. Daha önce çekimimiz olmuştu. Biraz zaman geçtikten sonra yine Mısır Çarşısı'nı sizlere görüntüleriz inşallah. Şimdi birazdan kuru kahveci Mehmet Efendi'nin oraya geçeceğiz. Hemen önümüzde, ileride sağ tarafta. Her zaman kuyruk olur önünde. Çünkü neden? Kahvesi çok güzel, çok ünlü. Ee, artık e, uzun zamandır marketlerde de satılır oldu. Eskiden sadece buradan temin edebiliyordunuz. Lakin şimdi artık e, olay fabrikasyonlaştı. O yüzden artık marketlerde de bu kahve satılır oldu. Bir tane daha kahvecimiz var burada. O da ünlü fakat herkes o kahveyi Yani o kahvecinin fazla reklamı olmadığı için fazla insan bilmiyor. Lakin oradan özellikle benim eşim o kahveyi çok seviyor. Her ikisini de seviyor ama e, damak tadına daha uygun diye e, biz buraya geldiğimiz zaman oradan alıyoruz kahvemizi. Eğer Mehmet Efendi'den hariç bir kahve tatmak isterseniz bakın burası Kuru Kahveci Nuri Toplar. Buranın da kahvesi çok güzel. Bakın burada her türlü kahve var. Kolombiya, Etiyopya, Guatemala, Brezilya. Her çeşidi var burada. Kenya'sına varana kadar bakın. Hep bütün çeşitleri var. Dediğim gibi biz buranın kahvesini, tabii öteki tarafı da seviyoruz ama buranın kahvesi de çok güzel. Biz buradan alıyoruz. Devamlı bir şekilde. Onu da sizlere söyleyeyim. Evet, Kuru Kahveci Mehmet Efendi'yi birazdan göreceksiniz. Bu arada Mısır Çarşısı'nın kapısı gözüktü. Evet. Burada da Kızıldem, Bergamot Rüyası. Abi çaylara bak ya. Vay be. Kaç çeşit çay var. Allah tatlı. Ya tatlı görme ya, görme. Bir kere de görme. Evet, Kuru Kahveci Mehmet Efendi'nin önündeyiz. Yine kuyruk var. Yine bugün ama fazla değil. Bakın insanlar nasıl. Burada paketliyorlar. Hop oradan satış gerçekleşiyor. Yine tatlı bir telaş var. Kahve almak için insanlar sırada bekliyor maşallah. Evet. Şimdi çıkalım bakalım biraz yukarı. Mısır Çarşısı'na girmeyelim. Evet, burada da hediyelik eşya satan yerler. Türklerin örfü adeti. Türk kahvesini çeşitli şekillerde sunumunu yapabileceğiniz çok güzel böyle fincan takımları vesaireler bulunuyor. Evet, şimdi postaneye, İstanbul Postanesi'ne doğru yola çıktık. Mısır Çarşısı'nın diğer bir kapısı da burası. Burası, evet, insanların sıklıkla alışveriş yaptığı yerlerden bir tanesi. Bu arada çaylar, evet, iyi Allah'tan devirmedik. Adam öyle bir geçiyor ki yanından. Dersin şey, tabakhaneye hani şey yetiştiriyor derler ya, bir Türkçe tabir vardır. Evet, bu bölgede, bu sol, solumda gördüğünüz taraf ise, yani bakın burada İstanbul'dan daha ucuz, buradan daha ucuz bir yer bulamazsınız diyorum. Ama çok sıkı pazarlık yapmanız lazım. Sakın ha sakın dedikleri fiyat değil, pazarlığınızı düzgün yapmanız lazım. Pazarlığınızı düzgün yaptığınız takdirde buradan daha ucuz bir yer bulamazsınız. Bu sol taraftan bahsediyorum hemen. Tişörtler, ayakkabılar, pantolon, pantolonlar, montlar, yani saatler, her şeyi gayet uygun fiyata alırsınız bu bölgede. Hemen Mısır Çarşısı'nın duvarlarına inşa edilmiş bunlar.
Hani bir ara haberlerde çıkmıştı ya, bunların üzerinde klimalar var, işte kötü görüntü vesaire. Bakın hiçbir klimada kalmamış. Hepsi sökülmüş. Tertemiz bir görüntüyü, görüntüye sahip olmuş bu bölge. Hem burada eskiden bunlar baraka halindeydi. Şu anda modern şekilde bakın üstleri tente değil, çelik veya demir şekilde kapatılmış. Yağmur almaması için üzerlerine gerekli önlemler alınmış, su olukları konmuş. Her dükkanın bir tane kepengi olmuş. Gayet güzel bir şekilde olmuş yani. Eskiden çok derme çatma, çatma böyle tahtadan mahtadan kulübelerden yapılmıştı bu bölüm. Ama, ama şimdi çok güzel olmuş. Aa, tebrikler. Yapınca oluyor arkadaşlar. Çalışınca oluyor. Bu bu demek. Yoksa burası böyle işte adam olmaz demekle olmuyor. Çalışınca oluyor. Evet, Mısır Çarşısı'nın diğer kapısı da burası. Birçok kapısı var. <laughs> Aynı kapalı çarşı gibi. Şimdi Eminönü Yeni Camii'nin önüne, daha doğrusu arkasına geldik. Hemen Eminönü Yeni Camisi. Şu aralar tadilatta, bakım onarım işleri yapılıyor. Çünkü bu kışı İstanbul bayağı bir rüzgarlı, bayağı bir yağmurlu atlattığı için tabii ki camilerimizin de bakıma ihtiyacı olduğu için bakın şu anda etrafı koruma demirleri ve koruma çadırları ile çevrilmiş, onarımı gerçekleştiriliyor. Şimdi şu karşıda gördüğünüz yerde ise eskiden organik camiye bağlı orası. Organik zeytin satılan yer vardı. Şimdi geçelim bakalım. Ee, hala o duruyor mu acaba merak ettim. Ama durmuyor herhalde. Marmara Birliği'ye ait orada harika zeytin satan yer vardı. Ee, duruyordur inşallah. Bir bakalım. Orada da videomuza son veririz. Bu taraf arkadaşlar Marmara'ya giden bölüm, Eminönü Meydanı'na giden bölüm. Burası da hemen sahile çıkan bölüm. Bakalım duruyor mu? Yok, durmuyor. Durmuyor ya. Demek ki başka bir iş kolu almış burayı. Hediyelik eşyacı mı almış artık, ne almışsa. Bakalım neymiş? Evet. Hat sanatı dükkanı olmuş bu bölüm. Bakın burada eskiden Marmara Birliği'nin zeytinlerinin olduğu yere seramik sanat dükkanı, hat sanatı, çini sanatı, hat ve ahşap sanatı dükkanı ve minyatür ve ebru sanatı dükkanları açılmış.
Evet, umarım keyifli bir yolculuk yaptık. Umarım severek izlemişsinizdir, muhabbetten sıkılmamışsınızdır. Ne diyelim, videoyu beğendiyseniz beğene çökelim. Eğer muhabbetten hoşlandıysanız abone olalım, paylaşalım. Ama hiçbir şey sizin için önemli değilse yorum yazalım lütfen. Bunlar bizim meşk kaynağımız, aşk kaynağımız çünkü yorumlar, beğeniler ve abonelikler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.